Buradan takip edebilirsiniz. Burası en rahat girilen şeyimiz. S A T deneme sınavları. Biz şu an böyle yapıyoruz. Başka yerde de çalışıyorsanız bizim dışımızda da çalıştıran hocalar var. Çok iyi hocalardır. Bakın hep çıkmış sınavlar üzerinden deneme sınavları yapıyoruz. Ha, bu sayede tuhaf ama mesela çocuk e, aynı sınavı çözmemiş olsa bile fazla deneme sınavı çözdüğü için geçmiş yıllara ait güzel sonuçlar da aldılar. Yani mümkün olduğunca öğrencileri bu e, kapsamda motive edelim ve bu şekilde gidelim. Hep çıkmış olan sınavları çözsünler. Hep çıkmış sınavlar. Hiç bakın C B'lere veya diğerleri, diğer kaynak kitaplarını falan hepsini kaldırdık. Burada ise çocukların sınavları var. Hisar'dan bir tane çocuk var, dokuzuncu sınıftan canavar gibi çıktı. E, yapıyorlar yani bazıları. İşte bu çocuk yine aynı şekilde. Yani onları bile sokuyorum. Çünkü bunlar onuncu sınıf olacaklar. Yani mümkün olduğunca hemen bu S A T'leri alsınlar, e, ceplerine koysunlar istiyorum. Çünkü mesela şuradaki gördüğünüz çocuk mesela bin dört yüz altmış almış. Bu Eyüpoğlu'ndan. Bir daha bu sınav gelse bin beş yüz kırk alma ihtimali çok büyük. O yüzden bu fırsatları iyicene değerlendirin diye düşünüyorum. Şimdi başvurulardaki son durum nedir? Amerika isteyenler için elli üçe yükseldik burslarda. Bizim genel şartımız şu: bin dört yüz elli S A T, I B kırk bir veya A P'den dört nokta sekiz. Yani bazıları diyor ki şunu yap, bunu yap vesaire yap. Tamam, projeler veyahut da yazılan mektuplar üniversiteden üniversiteye okuyan kişiye göre değişebilir. Ama değişmeyen bir şey var. Bütün bu başarılarda, bütün bu referanslarda, bakın bugün Veritas başarıları anlatıyor ama bunlar benim başarım veya bizim öğretmenlerin başarısı değil. Öğrencilerimizin başarısı. Öğrencilerimiz girdi. Bu notları öğrencilerimiz aldı. Yani bu notlar varsa elinde bir öğrencinin Orta Çağ kalesine tankla, topla girmek gibi olur. Mutlaka bir tanesini alıyor yani. Kesinlikle kaybetmiyor. Bizim bir iddiamız var. Bir çocuk eğer S A T'den bin dört yüz elliyi geçtiyse, I B'den kırk biri veya A P'den dört nokta sekizi geçmişse bu öğrenci Amerika'da iyi bir üniversitede veyahut da Division birlerde veya Division iki, yani iyi bir üniversite kesinlikle ve kesinlikle burslu veya kabul alıyor. Veya dedim ama bakın yani Harvard'dan burs demedim. Ama girişi oluyor. Ha, burslu gidecekse de burs imkanları veren üniversitelerde şansı oluyor. Çünkü bu ortalamalar, bu netler, örneğin özellikle sayısal bölümlerde bütün dünyada, ben de mesela eskiden bir bilişim yöneticisi, üst düzey yönetici olarak çalıştım. Yani herkes teknik amele tabirini kullanıyorum, özür dilerim ama ben de öyle bir teknik bir insandım. Ve çalışan, teknolojiye hakim olan, üretebilen, e, bilimde artı değer kazandırabilen herkese özellikle e, kucak açıyorlar. Yani keşke bizim ülkemiz de biraz açsa. E, bu, bu tür insanlar üretiyor. Yani orada vergi gelirlerini arttıran bir hale geliyor. O yüzden matematik, fizik, computer science, kimya, biyoloji bunlar artı değer kazandıran bilimler olduğu için veya sosyal bilimlerde psikoloji, tarih vesaire gibi bölümler, bu bölümlerde biz olağanüstü e, öğrencilerimizde burslar gördük ve davetkarlık gördük. Yani söylesem e, yanlış olmaz. Bir Robert öğrencisini, bir Üsküdar Amerikan öğrencisini, bir Fransız öğrencisini ODTÜ Boğaziçi kazandırmam mı daha kolay? Amerika'daki Ivy League'deki bir üniversiteyi veya İngiltere'deki Russell grubundaki bir üniversiteyi kazandırmam mı daha kolay? Amerika'daki burslu üniversiteyi kazandırmam mı daha kolay? ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ'yü kazandırmam mı daha kolay? Şimdi bana göre bu çalışma süreçlerinde maalesef ki çok da özür dileyerek ülkemizdeki iyi üniversiteleri kazandırmak mı daha kolay? Amerika'da burslu mu? Amerika'daki burslu diyeceğim. Yani çok üzgünüm. Yani benim de bir tane oğlum var. Oğlumun yurt dışına ben de gitmesini istemem. Keşke benim gibi ODTÜ'de, Boğaziçi'de okuma şansı olsa. Ama çocuğum benden daha iyi. Fakat e, bu sınav sisteminde okullarımızın bas, yani okul başarı puanı Türkiye genelinde olduğu sürece bunu sağlayamıyoruz. Böyle bir gerçeklik de var. Çünkü okul başarı puanı okul bazında olmalıydı aslında. Ama ne yazık ki Türkiye geneli bazında yapıldığı için adaletli olmayan bir sistem çıkıyor. Ve şu anda isterseniz bütün iyi liselerimize, TEOG'da en yüksek puanla öğrenci alan liselerin Türkiye başarısına bakabilirsiniz. O yüzden buna e, ithafen söylüyorum. Benim de bizler de Türkiye öğrenci hazırlıyoruz. Bizim de geçmişimiz Türkiye hazırlığı, o da var. Ama böyle bir sıkıntımız mevcut. Avrupa'ya gelince Avrupa'da işlerimiz daha rahat. Çat diye gidiyoruz. S A T bin iki yüz olsun, temel bilimlerimizi sağlayalım, gidiyoruz. Ha, burada Veritas'ın size tavsiyesi, eğer Amerika'da bir iş yeriniz yoksa, Kanada'da bir iş yeriniz yoksa, oraya göçmek istemiyorsanız, Amerika'nın böyle yani ve netlerinizde, puanlarınız da bu civarındaysa, Amerika'ya gidip de topu topu yani yetmiş seksen bin dolarlar, yüz bin dolarlar para harcayıp gitmek yerine çocuklarınız ne kadar inat ederse etsin, otursunlar Avrupa'daki ideal bir üniversiteye gitsinler. Buradaki üniversite fiyatları altı yüz eurodan başlıyor yıllık. Ve burada rahatlıkla gönderebiliyorsunuz. Buradaki süreçler erken başlamalı.